Cümleten selamünaleyküm. Nasıllar, iyiler misiniz? Mevlamız iyilerden ve iyiliklerden ayırmasın inşallah. İyi hal üzere bizlere daim eylesin. Ne mutlu bizlere, ne mutlu sizlere elhamdülillah. Mevlamız şu cuma gecesinde şu mütevazı dergahımızda buluşturdu ve birleştirdi. İnşallah şu gecenin feyzinden ve bereketinden en güzel şekilde istifade etmeyi Mevlam cümlemize nasip eylesin muhterem kardeşlerim. Evet, Mevlamız birçok ayet-i kerimelerde olsun öyle buyuruyor. Bu dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Başka bir ayet-i kerimelerde ise mallarınız ve evlatlarınız sizleri Allah'ın zikrinden alıkoymasın. Muhterem kardeşlerim, hepimiz hayatta ve şu dünya hayatında başımızdan birçok hadiseler geçiyor ve son zamanlarda bu pandemi şeysinden, hastalığından sonra ise <clears throat> bilmiyorum tabii, Mevlamızın takdiridir. Biliyorsunuz geçen hafta Mahir kardeşimizin yeğenin düğünü vardı İzmir'de. Geçen hafta Cuma akşamı İzmir'deydik. Cumartesi akşamı vefat eden Salih kardeşimizin mevlidi vardı. Ona kaldık. Bir kardeşimizin de Malatya'da düğünü vardı. Oraya gideceklerdi. Biz dedik mani olmasın, gidiniz. Biletini almıştı. Ve amcaoğlu da Balıkesir Burhaniye'de oturuyor. Malatya'ya düğüne gidiyor. Ve sabahleyin yola çıkacak, haber geliyor. Amcaoğlu otuz sekiz yaşında kalp krizinden vefat etmiş. Biletini iptal ediyor ve amca, diğer bir amcaoğlunu definle uğraşıyor. Bugünse birçok kardeşlerimiz duyurmuşlardır. Yüksel kardeşimiz, polis Yüksel. Bugün onu defnettik geldik Aydın'da. Çardak'ta biliyorsunuz orada polislik görevini yaparken derviş olmuştu. Ve bize geçtiğimiz yıllarda denizde ikamet etti. Ve emekli olunca Aydın'a taşındı, memleketi Umurlu'ydu. Bugünse ebedi ve sermedi olan hayatını için inşallah Mevlamızın yanına onu uğurladık. İşte muhterem kardeşlerim, başka bir haberde bugünkü sosyal medyada okuduğum otuz bir yaşında cerrah bir kardeşimiz kalp krizinden o da vefat etmiş. Yani baktığımız zaman dünya hayatı muhterem kardeşlerim bir oyun ve eğlence. Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi Dünya hayatı diyor, ben bir ağacın altında mola veren bir yolcu gibiyim. İşte birçok kardeşlerimiz otobüste seyahat ettiğimiz zaman veyahut da kendi arabaları seyahat ettiğimiz zaman yolda giderken ne yaparız? Bir ihtiyacımız varsa, namaz kılacaksak ihtiyacımızı gideriz, yemek yiyecek yemek yeriz. Yani Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi dünya hayatı bir ağacın altında mola verme yeri kadar bir oyun ve eğlenceden ibaret olan kısa bir hayattır muhterem kardeşlerim. Bu kısa hayatta yapmamız gerekenler nedir? Allah'a layık bir kul olabilmek. Kardeşlerimiz ilahide söylüyorlar. Geldi geçti ömrüm, Hakka layık bir kul olamadım. Önemli olan şu üç günlük bir dünya hayatımızda Mevlamızın razı olduğu şekilde hayatımızı en güzel şekilde geçirip son nefesimizde imanı kamil ile ebedi ve sermedi olan hayatımız için muhterem kardeşlerim, işte şu dünya hayatı bir imtihan için bu dünyaya gönderildik. Hepimiz imtihandan geçiyoruz ve dünya hayatı bizleri o kadar aldatıyor ve içine daldırıyor ki Mevlamız Allah-u Alem Araf suresinin doksan altıncı ayet-i kerimede olacak. Onlar diyor peygambere iman etmiş ve Allah'a inanmış olsalardı gökten onlara o kadar bol nimet indirirdik ki, bakın muhterem kardeşlerim, eğer Allah'a iman edip peygambere inanmış olsalardı, yani Peygamber Efendimizin, peygamberlerin getirmiş olduğu emirleri yerine getirip de Hakka layık bir kul olabilmiş olsalardı, gökten onlara o kadar bol nimetler indirirdik ki, işte Mevlamız başka bir ayet-i kerimede, siz nimetlerimizi şükrederseniz biz nimetlerimizi artırırız buyuruyor. Muhterem kardeşlerim, bir Allah dostuna soruyorlar. Efendim, bu hayat şartları, eşyanın kıymetliliği ne olacak? Sizler eşyaya değer verdiğiniz müddetçe eşyaların değeri artar, insanların değeri düşer. Ama insanların değeri Allah katında yükseldiği müddetçe, eğer insanların değeri Hakka layık bir kul olarak kulluk görevini yerine getirdikleri zaman Allah katında insanların değeri yükselir, eşyaların değeri düşer.
Ama bizler muhterem kardeşlerim, eğer Allah'a kulluk yapamaz da dünyayı kendimizi daldırırsak, kendimizi daldırdığımız zaman o dünya hayatı bizi o kadar çalkalar ki, o kadar içini sokar ki, nasıl ki bir arının veyahut da bir karıncanın bir tatlı gördüğü zaman o tatlıya banar. O kadar tatlı gelir ki biraz yediği zaman halbuki karnını doyurup çekiliverse hiç sıkıntı yok. Ya biraz daha biraz daha içini daldıkça o onu içini çeker, o tatlının içerisinde helak olur gider. Şu dünya hayatı da muhterem kardeşlerim bizleri o kadar aldatıyor ve oyalıyor ki işte şuradan şunu yapalım, buradan bunu yapıverelim de şuradan şu gelsin, buradan bu gitsin. İşte Allah'a olan görevlerimizi, kulluk görevimizi yerine getirmediğimiz zaman, bildiklerimizin alimi olup da, yani bildiklerimizi en güzel şekilde hayatta yaşam safhasını koyduğumuz zaman, Hacı Babam çok misal verirdi bizim dokumadan, derdi işte Arif Efendilerin leventleri vardır. O iplikleri, leventleri, çöz, leventler, iplikler çözgüye sarılır. Sarıldığı zaman o ipliğin kalitesine göre kumaş dokuduğun zaman o kadar değerli kumaş olur ki artık o ipliğin değerine göre, dokuduğun malın değerine göre halk nazarında değerlidir, kıymetlidir. Ama onu dokuyamadığın zaman, o ipliği dokumayıp telef ettiğin zaman üstübü deriz. Üstübü olarak atıldığı zaman iplik beş liraysa o beş kuruş yapmaz. Hurda olarak hurda niyetiyle satılır. Bizler de muhterem kardeşlerim, eşrefi mahluk olarak, bir insanoğlu olarak, Mevlamızın yeryüzünde halifesi olarak, eğer bildiklerimizi en güzel şekilde Allah'a kulluk yapabilmek için bildiklerimizi hak katında en güzel şekilde değerlendirebildiğimiz zaman Allah'ın katında öyle oluyoruz ki muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri, insanoğlunu hem nefis vermiş hem ruh vermiş. İşte ruhumuzun gıdasını verdiğimiz zaman, bildiklerimizin alimi olup bilmediklerimizi de öğrenmeye çalıştığımız zaman İnsan o kadar mutlu büyük bir makama eriyor ki meleklerden daha üstün makama erebiliyor muhterem kardeşlerim. Nasıl ki Peygamber Efendimiz muhterem kardeşlerim zaman zaman da anlatıyoruz. Et tekrar ahsen ve lefkâne yüz seksen. Güzel olan şeyler yüz seksen defa da anlatılsa yine güzeldir, yine güzeldir. İşte Peygamber Efendimiz miraca çıktıkları zaman nasıl ki Sidretül Münteha'yı Cebrail aleyhisselam ile birlikte çıktılar ve oradan Cebrail aleyhisselam buyurdular ki Ya Resulallah, ben buradan bir adım dahi geçersem yanarım dedi. Ama Peygamber Efendimiz ben yanarsam yanayım dedi ve Mevlamızın huzuruna vardı. Ne diyor Süleyman Çelebi Hazretleri? Aşikare gördü Rabbül Hüzzeti, ahirette öyle görür ümmeti. Yani Mevlamızı aşikare olarak orada gördü. Mevlamız da kelam eyledi, konuştu ve bizleri işte şu beş vakit namaz olan namazla emrolunduk. Namazı bizleri hediye olarak getirdi. İşte bizler şu namazlarımızı hakkınca eda ettiğimiz zaman muhterem kardeşlerim, Allah'ın huzurunda Allahu Ekber deyip de Beytullah'ı karşımıza alıp da Mevlamızın huzurunda durduğumuzu idrak ederek huzurlu bir şekilde okuduğumuz surelerin ve ayetlerin meal ve anlamlarını idrak ederek Mevlamızın huzurunda Ya Rab, belki benim şu kılmış olduğum namazım belki benim son namazımdır. Ben şu yatsı namazını kıldım. Sabah namazını belki yetişirim, belki kılarım, belki kılamam. Ya Rab, senin huzurunda duruyorum deyip de Allah'ın huzurunda namazımızı idrak ettiğimiz zaman muhterem kardeşlerim, işte o namaz kılmak Peygamber Efendimizin Mevla ile Mevla Peygamber Efendimizin miracıdır muhterem kardeşlerim. Kulun miracıdır namazı. O tahiyyatta oturduğumuz zaman, o tahiyyatta ettehiyyatü'yü okuyoruz. O ettehiyyatünün manası işte Peygamber Efendimizin Mevlamızla konuşmasıdır bu ettehiyyatı okuduğumuz. Ettehiyyatü lillahi ve salavatü ve tayyibatu. Yani bu Peygamber Efendimizle Mevlamızın arasında ve en sonundaki şehadet getirmek de meleklerin o Peygamber Efendimizle Mevlamızın konuşmasını şehadet etmeleridir. İşte namazlarımızı bu şekilde, şuurlu bir şekilde kıldığımız zaman muhterem kardeşlerim, Peygamberimizin miraca çıktığı gibi bizlerin, müminin miracıdır namazı.
Namaz müminin dininin direğidir. Onun için işte namaz bir müminin olmazsa olmazlarıdır muhterem kardeşlerim. İşte elhamdülillah kardeşlerimiz ilahilerde biraz önce okudular. Seher vaktinde diyor kıymetini bilenler, onları diyor kalkmak, ibadet yapmak zor gelmez. Onun tadını ve lezzetini alabildiği zaman bir mümin, bir derviş muhterem kardeşlerim, işte nafile namazlar ibadetlerin süsüdür, zinetidir, değeridir. İşte o vakti seherde iki rekat namaz kılabilmenin ve o lezzeti alabilmenin muhterem kardeşlerim, dua edelim diyor Mevlamıza, dua ile yalvaralım. Dua müminin silahıdır. İşte geçen hafta da Mevlamız söyletmişti. O ellerimizi açtığımız zaman müminin ellerinde on tane silahı vardır, okları vardır. Onu attığı zaman onun menzili yoktur. Onlar hedefinde isabet eder, şaşmaz. Onun için işte o vakti seherlerde kalkıp, o vakti seherde artık Cenab-ı Hakk'ın mükerrem melekleri iniyorlar yeryüzüne. Yok mu diyorlar vakti seherde kalkıp da dua eden duasına iştirak edelim. Yok mu derdini derman isteyen derman verelim. Yok mu rızık isteyen rızık verelim. İşte o gecenin üçte ikisi geçtiği zaman Cenab-ı Hakk'ın mükerrem melekleri inerler. İşte nerede bir Allah'a kulluk eden, Allah'ı secdeleriyle, namazlarıyla, Peygamber Efendimiz buyuruyor, vakti seherde kılınan iki rekatlık namaz diyor, dünya ve mafiadan daha hayırlıdır. İşte o vakti seherlerde kalkıp da Mevlamızdan isteyelim isteyebildiğimiz kadar. O vakti seherde muhterem kardeşlerim hiçbir engel yok. Artık Mevlamız ile nasıl ki Peygamber Efendimizin Miraç'ta Mevlamızla konuştuğu gibi işte o vakti seherde gösteriş yok, riya yok, benlik yok, enaniyet yok. İsteyelim Mevlamızdan isteyebildiğimiz kadar muhterem kardeşlerim. Açalım elimizi, ümmeti Muhammed için dua edelim. Devletimiz için dua edelim. Milli ordumuz için dua edelim muhterem kardeşlerim. Çünkü devletimizin ve ordumuzun şu sıkıntılı günlerde güçlü ve ayakta dimdik durması lazım. Bizi hiç kimseden fayda yok.
Bizi ancak ve ancak bizden fayda var muhterem kardeşlerim. Bir onun için bizlerin, müminin güçlü ve dirayetli olması gerekiyor. Ve nasıl ki ordumuz cephede savaştıkları gibi, devletimiz protokollerle mücadele ettiği gibi, dervişan da vakti seherlerde kalkarak, ellerini Mevla'ya açarak muhterem kardeşlerim, Mevlamızdan yardım isteyeceğiz. Ordumuza, devletimize dua isteyeceğiz. İşte o ellerimizi açıp da Mevlamızdan dua istemek için dua ordusu da şu dervişandır muhterem kardeşlerim. Nasıl ki Osmanlı zamanında o padişahların arkasında hangi padişahı bakmış olsanız hepsinin arkasında birer Allah dostu vardır. İşte onlar cephede savaşırken, nasıl ki İstanbul fethedilirken Akşemseddin Hazretleri çadırında kapanmış, hüngür hüngür ağlarken o gözyaşları topraklara sel olmuş ve Mevlamızdan ordunun muzaffer olabilmesi için Mevlamıza yalvarıyor. Onun için ordumuzun muzaffer olabilmesi için muhterem kardeşlerim, şu dua ordusunun da ordumuzun, devletimizin duaya ihtiyacı var. O vakti seherlerde kalkıp işte müminler eğer o vakti seherin tadını alabildikleri zaman Allah dostlarından birisi öyle diyor. Allahu alem Beyaz Bistami olacak. Eğer diyor Allah dostlarının o vakti seherde yapmış olduğu zikirlerin, o zikirden almış olduğu tatları, o dünya sultanları eğer onun tadını alabilmiş olsalar da diyor, Allah dostlarının üzerlerine ordularıyla birlikte hücum ederlerdi. O lezzetten, o tattan alabilmek için işte muhterem kardeşlerim, o vakti seherde kalkıp da o vakti seherde artık o Allah'ı zikretmenin, sahabe-i kiram hazretlerinden birisi Peygamber Efendimiz'e öyle buyuruyor. Peygamber işte sahabe-i kiram hazretleri, ya Resulullah bana dua et ne olur Cenab-ı Hak beni cennetine alsın, sana komşu eylesin dediği zaman bana yardımcı ol. Dilinle diyor, sürekli Allah'ın dilin, Allah'ın zikri diyor ıslak kalsın. Yani Dilimiz Allah'ın zikriyle ıslak kalıp da o dilimizdeki zikrimizi kalbimize indirebildiğimiz zaman muhterem kardeşlerim, işte o vakti seherlerde zikredebilmenin, Allah'ı anabilmenin tat ve lezzetini alabilirsek muhterem kardeşlerim, işte o zaman o vakti seherlerde kalmak, kalkmak hiçbir dervişe zor gelmez, güç gelmez. Ve yine ilahilerde kardeşlerimizin, eğer bizler samimi olarak yatarken Ya Rabbi ne olur vakti seherde bizleri kaldır deyip de o samimiyetimizden iğne ucu kadar eğer samimiyetimizde hava alacak bir yer kalmazsa Cenab-ı Hak o vakti seherde bizlerin kapısının zilini çaldırır. İşte ilahiler her gece vakti seherde çalar kapının zili diyor ya. İşte bizler niyetlerimizde hakikaten samimi olduğumuz zaman Cenab-ı Hak bizleri o vakti seherde inanın ki kaldırtırır. Ve o üzerimizdeki yorganı tekmeyi vurdurtturur. Ve o kalkıp da Allah'ı zikredebildiğimiz zaman, o zikrin tadını alabildiğimiz zaman onun tadı hiçbir şeyde yoktur muhterem kardeşlerim. İşte yine kardeşlerim, dost nedir, düşman nedir? Hak var iken kör körüne şaşmak nedir? Yani Allah varken, Mevlamız varken, yani şaşmak, dünya peşinde koşmak niyedir muhterem kardeşlerim? İşte bizler yönümüzü Allah'a döndüğümüz zaman, yönümüzü güneşe döndüğümüz zaman muhterem kardeşlerim, o gölgemiz bizim peşimizden gelecektir. Eğer bizler yönümüzü Allah'a dönemezsek, o gölgenin ve dünyalığın peşinden gidecek olursak, o gölgeye yetişmemiz mümkün değildir. Çünkü yine Peygamber Efendimiz, insanoğlunu bir dere dolusu altın verseniz, ikinci bir dere dolusu ister. Çünkü insanoğlunun gözü doymak bilmez. Daha da der, daha da, daha da, daha da. Onun için bizler yönümüzü Allah'a döndüğümüz zaman, Allah'ın razı olduğu işlerde koşturduğumuz zaman o dünyalıklar bizim peşimizden gelecektir. Cenab-ı Hak işte ayet-i kerimede biraz önce de bahsettiğimiz gibi, eğer Allah'a kul olup, peygambere ümmet olup da peygambere in, inanmış olsalardı, gökten onlara değişik nimetler indirirdik diyor Mevlamız. Musa Aleyhisselam'ın üm- ümmetine muhterem kardeşlerim, Bıldırcın etiyle kudret helvası inmedi mi sofralara? Ama o insanlar ne yaptılar? Ey Musa, bizler dediler soğan sarımsak istiyoruz. Yani o ellerindeki bulunan nimetlerin kıymeti bilinmedi. Eğer işte Mevlamız yine İbrahim Suresi öyle buyuruyor. Siz diyor nimetleri şükrederseniz biz nimetlerimizi artırırız. Artırmıyor mu muhterem kardeşlerim? Elhamdülillah. Eğer bizler şu dervişlik nimetini en güzel şekilde kıymetini bilip de yaşadığımız zaman Cenab-ı Hak kat kat artırıyor. Güzellik üstüne güzellikler veriyor. Ama bizler içinde bulunduğumuz nimetlerin kıymetini bilemiyoruz. Şükrünü eda edemiyoruz. Onun için inşallah muhterem kardeşlerim, yine Hacı Osman babamız öyle diyor. Hakkı bulur diyor doğru derviş. Odur diyor muradına ermiş. Eğer bizler hakkı bulduğumuz zaman muradımızı ereriz muhterem kardeşlerim. Yani şu dervişlik elbisesini hakkınca taşıdığımız zaman, vazifelerimizi en güzel şekilde yaptığımız zaman, dilimizdeki zikrimizi kalbimize indirdiğimiz zaman, kalp Mevla ile olduğu zaman muhterem kardeşlerim, işte o zaman bizleri şu dünya hayatı o kadar kolay ve tatlı gelecektir ki Hacı Mahsud dayım öyle derdi. Yanmak istiyorum derdi, yanmak istiyorum. Yani bizler onlar bu dünyadayken kıymetlerini bilemedik muhterem kardeşlerim. İnşallah o hacı babamızın, büyüklerimizin anlattıklarını hayatımızda bildiklerimizin alimi olup da bilmediklerimizi tabi olursak, işte o zaman dünyalıklar bizim peşimizden gelecektir. Mevlana Hazretleri ne diyor? Hamdım, yandım, piştim diyor. Hangi Allah dostlarına bakarsanız bakın muhterem kardeşlerim. İlminin zirvesine varmış, o ilmin zirvesinden sonra bir Allah dostunun kapısının eşiğinde hizmetkar olmuşlar. Hizmet etmişler. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, efendim Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretlerine bakınız. Bağdat'tan Hindistan Yeni Delhi şehrine gitmiş. Allah dostlarının kapısının eşiğinde hizmetkar olmuşlar. Onlar o dünyadayken halbuki ilminin zirvelerine ermişler. Ama işte Allah dostlarının kapısının eşiğinde o dervişliğin kıymetini bilebildiğimiz zaman muhterem kardeşlerim, eğer bizler de şu kapının eşiğinde hizmetkar olabilirsek, şu kapının eşiğinde En güzel şekilde şu dervişliğin kıymetini bilebilirsek muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak bizleri en güzel şekilde nimetlendirecektir. Onun için inşallah fazla vaktinizi almayalım. Şu dervişliğin kıymetini en güzel şekilde bilelim. Hakkı hak bilip hakka ittiba, batılı batıl bilip de batıldan kaçalım muhterem kardeşlerim. Şu dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibaret olan şu dünya hayatı bizleri aldatmasın. Mallarımız ve evlatlarımız bizleri oyalamasın. Bir an önce nerede Allah'ın rızası varsa Allah'ın rızasının olduğu yerleri koşturalım, yürüyelim. Mevlamızın razı olduğu şekilde son nefesimizde imanı kamil ile Mevlamızın huzuruna varalım muhterem kardeşlerim. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Tekabbelallahu Mevlam kabul etsin. Muhterem kardeşlerim, Güzel Yurt'tan Osman amcamız inşallah cumartesi günü kardeşlerimize Kardelen Yaylası'na davet ediyor. İnşallah müsait olan kardeşlerimiz Kardelen Yaylası'na bekliyoruz inşallah. Hüseyin burada mı? Osman amcamızın adına Hüseyin inşallah buradan hepinizi davet ediyor inşallah. Müsait olan kardeşim saat on bir gibi herhalde buradan hareket ederiz inşallah. Müsait olan kardeşlerim buyurun gelin inşallah.